Görüyoruz. Sinek kanadına komut gönderiyormuş. Bir yerden sonra o kadar hızlandırıyormuş ki sonra sadece katsayı gönderiyormuş. Diyormuş ki 50 katını çırp. Çünkü yetişmiyor, sinyal yetişmiyor kanada kadar. Yani her bir çırpma sinyalini ayrı göndersen artık o kadar hızlı yapıyorsun ki sinyalleri o kadar taşımıyor. Bu sefer sadece katsayısını gönderiyor. Orada çırpmalar kendiliğinden kanatta, otomatik pilotta gerçekleşiyor. Yani bu motorize beceri Allah hayvanlara da bahşetmiş, bize de. Dolayısıyla namaza bir başlarken diyoruz ki başladık, 4 rekat olacak falan filan deyip geri çekiliyoruz. Ondan sonra o bizim adımıza kılıyor. Şeye benzetin mesela, aynı yoldan gittiğiniz zaman her gün işe gidiyorsunuz. Hep aynı yolsa zihne diyorsun işe git, sonra sen evet, eline ayağına diyorsun ki işe git. Sen başka şeyler düşünmeye başlıyorsun. Eğer hasbelkader o gün işe değil de başka yere gidiyorsan ve vücuda da bunu ipi çekip hayır buradan dönecektik diye müdahale etmezsen o yine işe, her günkü yola gidiyor. Çünkü oraya aşina olmuş, her zaman yaptığı işi yapıyor. Eğer namazımız da böyle rutine döner ve sadece bedenin kendisine öğretilen hareketi tekrar ettiği ama zihnin, düşünce dünyasının, şuurun, huşu ile buna eşlik etmediği bir hal olursa korkarım ki o zaman وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ dediği Cenab-ı Hak. Namazlarından sehiv halindeler. Yani namaz ayrı, bunlar ayrı. Bir insanın kendi kıldığı namazından sehiv, sehven uzak olması nasıl bir şeydir? وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Ama halbuki Cenab-ı Hak kurtuluşu sadece قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Namazlarında huşu üzere olanları ancak kurtuluş ile müjdeledi Cenab-ı Hak. Dolayısıyla şeytan namaz kılmaktan engelleyemediklerini bu kez huşudan uzak tutmaya çalışıyor. Huşusu olmasın. Uzkur keza, şunu an. Uzkur lima lem yekun yezkuru. Daha önce hatırlamadığı, bazen öyle derinden bilgiler geliyor ki yani insan namazı bozup bir kenara not alası geliyor bundan. Çünkü namaz bitince şeytan dediğimiz asistan gidince hepsini yine unutacağız. Aslında iş görse iyi asistan yani. Böyle bize işlerimizi hatırlatacak olsa, asistanlık edecek olsa ama yok, normal zamanda yapmıyor.
Namaza durduğunuzda hemen geliyor ve başlıyor. Şu vardı, bir de bu işim vardı, bir de şu vardı. Hatta yazalla raculu la yedri kem salla. Resulullah demiş ki o kadar olur ki artık adam kaç rekat kıldı falan hatırlamaz. Vermiş ya otomatiğe. Bir ara kendine geldiğinde otomatiğin neresindeyiz? 3'te miyiz, 2'de miyiz, 5'te miyiz? Hatırlamaz. Bedene bir sorar böyle. O da vallahi sen gittin kılıyoruz işte. Sen gittiğinden beri kılıyoruz der. Artık 3 sen 5 ise bir şekilde onu kapatır.